حي على Şimdi burada o karar verdiğimiz Hicaz makamını yakalayabilmemiz için Mesela Hicaz ilahiler bilmek önemli ama okurken e, o Hicaz duygusunu yani başladığımızda insanların he, bu Hicaz makamı diyebileceği bir giriş. İlk önce okulumda, sonra ilimde, sonra bölgemde, sonra da Türkiye'de birinci olmak beni çok mutlu etti. E, evde her akşam yatmadan önce elimizdeki imkanla biraz çalışmaya çalışmaya çalıştık. Her gün en az bir ezan okumaya çalıştık. Her gün e, babamın tavsiyeleriyle beraber ezanıma yeni e, makamlar ve yeni nameler ekledim. Bu şekilde Türkiye birinci Türkiye birincisi oldum. E, Ayasofya'nın müezzini sevgili hocam Selman Kızmaz da bana destek oldu. Onun sayesinde moralim ve motivasyonum arttı. E, Ayasofya Türkiye'deki en büyük camilerden biri. Ayasofya'da müezzin olmak Türkiye'nin sembolik camilerinden birinde bir hoca olmak demek. Bu da benim için çok güzel bir şey. Eğer Ayasofya'da müezzin olabilirsem Selman Kızmaz hocamla beraber çalışmayı düşünüyorum. Öğrencimizin yetişmesinde emeği olan öğretmenlerimiz yine din görevlisi olan babası Recep hocamız bu anlamda gerçekten Allah razı olsun onlardan böyle bir evladımızı bir imam hatip camiası olarak hem kendi okulumuza hem Türkiye'deki imam hatiplerin gerçekten ön plana çıkması anlamında buna katkı verdikleri için hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Bizim milletimize, Türk milletine küçük düşünmek yakışmaz. Hedefimizi büyütmek ama o büyüttüğümüz hedeflerimize gitmek için de gayret etmemiz gerekiyor. Emin Kayrağımız da tabii bu başarısıyla bizi gururlandırdı, okulunu gururlandırdı. Ama onun böyle büyük bir hedefinin olması bizim için ayrıca bir iftihar vesilesidir. Çünkü Ayasofya Camii sadece bir cami değildir. 86 yıl sonra özgürlüğüne kavuşmuş, insanların şu anda içerisinde huzur içinde ibadet ettiği sembolik de bir anlamı olan bir camidir. Emin Kayrağımızın böyle bir hedefinin, hevesinin olması bizim için çok güzel bir duygudur. Rabbimiz bütün evlatlarımızı bu hedeflerine ulaşmayan muvaffak eylesin diye dua ediyoruz. Ya.